Merhaba yavrular. Bu derste de merceklerin görüntü oluşumuna e, başlıyoruz. Bakalım. Şimdi burada rastgele e, birkaç bir şey çizdim. İki tane ince kenarlı mercekten çizdim. Bir tane de kalın kenarlı mercekten çizdim. E, şunu söyleyeceğiz. Ne yapalım? Normal şartlarda aynı e, aynalarda yaptığımız gibi bir cismin e, mercekteki görüntüsünü almanız için en az iki tane ışın yollamanız lazım. Şimdi <clears throat> bir noktanın, daha doğrusu cismin bile değil. Şimdi bu asal eksende olduğu için bunda problem yok. Yani dibi asal eksende ise görüntünün dibi asal eksende olmuş olacak. Şöyle üstten bir tane ışık yollayalım. Bir tane yolluyorum. Diyorum ki paralel gelen ışın nereden gider? Odaktan gider. Şöyle yollayalım. Bir tane tam O'dan yollayalım. O'dan yolladığım ışın kırılmadan yoluna devam eder. E şimdi bunların kesişme ihtimali yok. O zaman ne yapıyorum? Uzantılarını kesiştiriyorum. Şöyle uzantılarını kesiştiriyorum. Uzantılarını kesiştirdiğiniz yerde bu tepenin görüntüsü vardır. Şöyle. Tamam. Şimdi diyorum ki yani odakla mercek arasındaki cismin görüntüsü arkasında olmuş oldu ve daha büyük oldu yani. Bu bir özellik. Bunu daha sonra konuşacağız. Şimdi buna bakalım. Burada da aynı şey yapayım. Bir tane paralel yollayalım. Şu noktalar arası uzaklıkları ben tam güzel veremezsem eğer net çıkmaz ama üç aşağı beş yukarı fikir sahibi oluruz. Paralel geldi. Odaktan yolladım. Ee, bir tane de yine şuradan yollayalım. Tepe noktasından, hmm, tepe noktası diyorum, optik merkezden. Sonra da oradan böyle devam ettirelim. Nerede çıktı? Burada kesiştiyse, şu nokta burada kesiştiyse bunun görüntüsü de burada olmuş olacak. Şimdi burada bir püf noktası var. Biz aynalarda çukur aynadan hatırlayın. Çukur aynada demiştik? Gerçek görüntü ters demiştik. Düz görüntü sanal demiştik. O halde bu görüntü sanal, bu görüntü gerçek. Ha, çukur aynada nasıldı? E, çukur aynada gerçek cisim buradaysa gerçek görüntü aynı taraftaydı. Sanal görüntü arkadaydı. Burada ne yaptı? Sanal görüntü cismin arkasında kaldı. Gerçek görüntü merceğin diğer tarafında oldu. Ama biz her seferinde böyle çizim yapacak mıyız? Yapmayacağız. Yaptığımız çizimi her zaman da muntazam çizemeyebiliriz. Yanlış yerde bulabiliriz. O yüzden ne yapıyoruz? Görüntü özelliklerini bilmemiz gerekiyor. Bir tane bundan yapalım. Paralel yolladım. Paralel yolladıysanız uzantısına nereden geçer? Odaktan geçer. Ee, bir tane de odaktan yollasam F bölü ikiden gör, oradan yollamak istemiyorum. Şöyle yollamak istiyorum. Yine tepe noktasına yollarsam kırılmaz çünkü. Şimdi bunlar kesişmiyor ama bunun uzantısı zaten burada. Ne yaptık? Bakın görüntü burada olmuş oldu. Yani tümsek aynada tıpkı e, tümsek ayna diyorum. Kalın kenarlı mercekte tıpkı tümsek ayna gibi hiçbir zaman gerçek görüntü vermez. Verdiği bütün görüntüler sanaldır. Ama bu sefer e, aynalardan farklı olarak görüntü cismin önündedir.
İnce kenarlı mercekte sanal görüntü cismin arkasında, kalın kenarlı mercekte sanal görüntü cismin önünde, bunu unutmuyoruz. Zaten tablo olarak konuşup e, tabloda yorumlamış olacağız. Şimdi yine boyla aynalarda olduğu gibi bir formül vardı. O formülü vereceğim size ama dediğim gibi bu formülden yine sorumlu değilsiniz. Sadece bilmeniz gereken şey şu. E, boyla uzaklık doğru orantılı. Yani cismin boyu kendi uzaklığı, bakın cisim aynaya daha yakın, uzaklığı daha küçük, boyu da daha küçük. Görüntü daha uzak, boyu da daha büyük. Aynı şekilde burada cisim küçük, görüntü, e, cisim yakın, görüntü uzak. Dolayısıyla görüntünün boyu da nedir? Daha büyüktür. Yani boyla uzaklığın doğru orantılı olduğunu bilseniz yeterli. Bu formülü bilmenize gerek yok. E şimdi gelelim görüntü özelliklerine. Bizim olayımız burada. Şimdi her seferinde o e, çizim yapacak değiliz demiştik. Özel durumları bilmemiz gerekiyordu. Şimdi bakalım. Cisim yine aynı aynalarda yaptığımız gibi sonsuzdan alacağız. Yavaş yavaş getireceğiz. Cisim sonsuzdaysa görüntü nerededir? Odaktadır. Nerededir? Noktasaldır. Boyu ne kadardır? Noktasaldır ve gerçek görüntüdür. Devam edelim. iki F'nin dışından gelen ışın nereden gidiyordu? Gelen ışın bizim için cismi yansıyan bizim için görüntüyü temsil ediyor. Bunu e, aynalar konusunda konuşmuştuk, unutmayalım. Cisim iki F'nin dışından gelen ışın F ile iki F arasından gider. O halde iki F'nin dışındaki cismin görüntüsü de F ile iki F arasındadır. Bunu unutmayacağız, tamam mı? Arasındadır. E şimdi bakıyorum hangisi daha uzak? Cisim daha uzak. Cisim ta iki F'nin dışında, görüntü F ile iki F arasında. O halde cisim daha uzaksa cismin boyu görüntünün boyundan daha büyüktür ve gerçektir. Devam edelim. iki F'den gelen ışın iki F'den gidiyordu. O halde görüntüsü de iki F'dedir. E, uzaklıklar eşitse boylarda nedir? Boylar da eşittir. Hala gerçek görüntü oluşmaya devam ediyor. Ben de yaklaşmaya devam ediyorum. iki F ile F arasındaysa bu sefer görüntü e, yansı, kırılan ışın iki F'nin dışından gidiyor. O halde görüntü de iki F'nin dışında olmuş olacak. E, bu yakın bu sefer. Cisim daha yakın, görüntü daha uzak. Demek ki artık cismin boyu görüntünün boyundan ne olmuş oldu? Küçük olmuş oldu. Hala gerçek, gerçek görüntünün ters olduğunu da biliyoruz bu arada. Bunu da söylemiş olalım. Şimdi çocuklar burada bir şey daha hatırlatmak istiyorum. <clears throat> Ee, bu özel durumları kendiniz bir temiz kağıda yazın. Biraz soru çözerken yanınızda olsun. Yoksa öbür türlü bunları aklınızda tutamazsınız. Yani bunları oturup da ben bunu ezberleyeyim e, gibi bir durum olmaz. Zaten güzel sonuçlar da vermez. O yüzden bunu çizin, yanınızda böyle dursun soru çözerken. Bir yüz tane soru çözseniz bir süre sonra zaten farkında olmadan olayı çözmüş olduğunuzu göreceksiniz. Hemen bakalım. F'de ise F'den gelen ışın nereye gidiyordu? Sonsuza gidiyordu. Sonsuzla ilgili yorum yapmamayı tercih ediyoruz. F ile O arasındaysa hemen hatırlayalım. F ile O arasındaysa görüntü nereye gitmişti? Dur kağıdımızı alayım şuradan. Bakalım. F, cisim F ile O arasındayken görüntüsü arkasında kaldı. Cismin arkasında. O zaman cismin arkasında E o zaman görüntü daha uzakta olmuş oluyor. Yani cismin boyu yine görüntünün boyundan ne olmuş oluyor? Küçük olmuş oluyor. Çünkü görüntü daha uzakta. Ve artık düzse nedir? Sanal görüntü oluşmaya başlamıştır. Devam edelim. Özel durumlara geldik artık. Eğer üç F'te ise cisminiz görüntüsü nerededir? bir buçuk F'tedir. Uzaklıkla boy doğru orantılı demiştik. O halde cismin boyu uzaklığı iki katıysa boyu da iki katı olmuş olacak. Bu gerçek. Gerçeğe geri dönmüş olduk. Cisim bir buçuk F'te ise görüntüsü üç F'te. Ne diyoruz? Bu sefer görüntü cismin boyunun iki katı. Çünkü uzaklığı da iki katı. Ve tabii ki yine gerçek olmuş olacak. Ve son özel durumumuz buradaysa cismin arkasında, şöyle yazalım. Cismin arkasında F'de, cismin arkasında F'de e, uzaklıklar iki katıysa cismin boyunun iki katı kadar görüntünün boyu olmuş olur. Cismin arkasındaysa nedir? Sanaldır. Lütfen bu tabloyu bir güzel temize çekiniz. Bu ince kenarlı mercekteki görüntü özellikleriydi. Şimdi kalın kenarlı mercekteki görüntü özelliklerine başlayalım. Ne yapıyoruz? Şimdi burada cisim sonsuzdaysa görüntüsü nerededir? Odaktadır. E, boyu noktasaldır. Yine onu yazalım böyle noktasal diye unutmadan. Ne dedik? Tümsek ayna bize gerçek görüntü vermiyor zaten. Bütün görüntüleri sanal. Bunu unutmuyoruz. Şimdi asal eksen üzerindeki herhangi bir yerdeyken, yani kalın kenarlı mercekte demiştim ya, nereden gelirse gelsin, ışığı nereden yollarsanız yollayın, mutlaka uzantısı F ile O arasından gidecek dedik. O halde görüntünün yeri cismin, ama cismin ön tarafında olacak. Aynı tarafta. Cismin önünde, önünde F O arasında. E, görüntü daha uzak, cisim daha uzaksa tabii ki cismin boyu görüntünün boyundan nedir? Daha büyük olmuş olacak. Ne dedik? Gerçek görüntünün olmadığını söylemiştik zaten. Cisim F'de ise buradan geliyorsa F bölü ikiden gidiyordu. O halde cismin önünde, cismin önünde F bölü ikide uzaklık iki katıysa tabii ki boy da iki katı olmuş olacak. Ve tabii ki nedir? Sanal görüntü. Tamam. Bunu da geçelim. Şimdi geldik buraya. Hemen görüntü çiz demiş. Şimdi bunu şöyle yapmak istiyorum. En kolay bence bu. Bir tane özel durumlardan yola çıkıyoruz. Tamam çocuklar. Bir tane görüntü burada olmuş olsun. Bir tane görüntü burada olmuş olsun. Cisim burada olmuş olsun. Özel bir yer mi kontrol ediyorum. Özel yerde değilse uğraşacağız ama özel yerdir diye düşünüyorum. Bakın kontrol. Şurası F ise, burası iki F ise, burası bir buçuk F. bir buçuk F'teki cismin görüntüsü üç F'te. Tablonuza bakın. bir, iki, üç F'te. bir buçuk F'teki cismin görüntüsü üç F'te ve boyu iki katı.
Şöyle bir şey. Ters çünkü gerçek. iki F'teki cismin görüntüsü şu Y, Z. Bu arada Y, T'ymiş, T'ymiş. Bu iki F'teki cismin görüntüsü iki F'tedir. Boyu aynıdır. Bu da X, Z. E, X ile Y'yi birleştir. İşte size görüntü. Bu cismin görüntüsü bu şekilde olmuş oldu. Evet. Hemen geçelim. Buna bakalım. Tek renkli e, I ışının izlediği yol gösterilmiştir. K'nın görüntüsünü soruyor. Şimdi özel bu ışını bize süs olsun diye vermemiş. Bir şeylerin yerini bulalım diye vermiş. Biz de bulalım bakalım. Bu ışın geliyor ve paralel gidiyor. O halde bu ışının geldiği yer aynanın odak noktasıdır. Burası odak noktası. E, bu tarafta odaktır. O zaman burası da iki F'tir. Aynı şekilde burası da iki F'tir. Bunu yazdık. Şimdi bakın bu iki F'teki noktanın görüntüsü zaten yine iki F'te. Bunda sıkıntı yok. Tamam mı? Aynı yerde. Şurası nerede? Şurası. Asal eksenin uzaklığı bunun bir birimse boy bir birim demek. Asal eksenin uzaklık boy. Ve nerede? F, iki F, bir buçuk F'te. Biraz öncekinin aynısı. bir buçuk F'te ise görüntü üç F'tedir. Bu yukarıdaysa bu aşağıdadır. Asal eksenin uzaklık boysa iki birim gidiyorum. İşte burada bitmiş olacak. Şimdi çizdiğinizde bu cismin görüntüsü ne olmuş oldu? Bu olmuş oldu. Nokta nokta ilerliyoruz. Tamam. Tek bir hamlede yapmıyoruz. Şimdi buna bakalım. Bir de bazen böyle yorum sorularımız da önümüze geliyor. C noktası bir mercek yerleştirmişim. Tamam, ne güzel yerleştirelim. İnce kenarlı mercek mi, kalın kenarlı mercek mi belli değil. B'deki cismin görüntüsü A'da oluşuyor. Şimdi bak. B'ye bir cisim koyuyorsan A'daysa cisimle aynı tarafta demektir. Ve uzaklığı iki katıysa boyu da iki katıdır. Aynı taraftaysa düzdür. Sanaldır. Uzaklığı iki katıysa boyu da iki katıdır. Şimdi sanallıkta özel durum iki tane vardı. Hatırlayalım. Kalın kenarlı mercekte nasıldı? F'teki cismin görüntüsü F bölü ikide ve yarısı kadardı. Bu cisim bu görüntüydü. İnce kenarlı mercekte nasıldı bir hatırlayalım. İnce kenarlı mercekte tam tersi. F bölü ikiye koyduğunuz cismin görüntüsü arkasında ve boyu iki katıydı. İşte bizimkine uyan bu. Cisim burada, görüntü arkasında. Demek ki burada bir ince kenarlı mercek var. Hatta şöyle bir durum var. Burası F bölü iki ise burası F'tir. bire iki oranı özel durum var. O halde E noktasından merceğe gelen ışın nasıl yol izliyor? Bakalım. Burası iki birim, iki birim odaksa o zaman E noktası da odaktır çocuklar. Diyeceksin ki E'den merceğe gelen ışın asal eksene paralel gider. Çünkü odaktan gelmiştir. Odak iki birim. O zaman burası da iki birim. Ve odak. Evet. Bir dersinden sonuna geldik. Ee, bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın yavrular.